Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar, FIFA Mobile videoları hızla gelecek. Arkadaşlar, ayrıca futbol hakkında bilgiler de geliyor tabi. Her hafta sonu çevrim içiyim arkadaşlar. Hafta sonları oynuyorum oyunu. Şimdi ben Juventus ayarladım ama size bir takımımı göstermek istiyorum. İlk olarak şu eteği bir alalım. Tamamdır. Arkadaşlar, kadromu böyle görmüş olduğunuz gibi. Kalede Kobel'imiz var. Sağ bek olarak Marquinhos, sol bek olarak Dybala var. Orta sahada Havertz, arkasında Ruben Dias ve Bacon var. Sol bekte Raum var. Stoper'de Gabriel Jesus ile Van Dijk var. Biliyorsunuz ki Van Dijk asla geçilmiyor. Bir de sağ bekte de Molina'mız var arkadaşlar. Bugün sizlerle bol bol maç yapacağız. Ayrıca Dünya Kupası Dünya Kupası maçı yapacağız. Keşke Türkiye'de olsa ya. Ya Türkiye olsa çok güzel olur valla. Turnuvaya gidiyoruz. Polonya ile Danimarka. Evet arkadaşlar, ben dün oynarken burada kalmıştım. Vakit geçmeden, vakit kaybetmeden hemen oynaya basıyoruz arkadaşlar. Son on altı turu biliyorsunuz ki. Yani arkadaşlar, yani o grup aşamasında falan en çok golü Lewandowski attı. Atıyorum orada yedi maç yaptıysak, atıyorum yedi maçta on gol varsa beşini ya da yedisini Lewandowski attı yani. O anlamda yorumladım. Şimdi bizim kadromuz böyle, tamam. Onların kadrosu da fena değil. Tamam, rakibimize başarılar diliyoruz. Ve bu ve maç başlıyor sayın seyirciler. Szymanski, Szymanski çok hızlı bir çok hızlı bir atak Szymanski, çok hızlı bir gol Szymanski. Szymanski spikerlik bana çok yakışıyor. <laughs> Arkadaşlar şey Szczesny kendi kalesine gol atarsa e, grup aşamasında atmıştı beş dört dört beş tane. Bugün de atarsa Szczesny kendi kalesine değiştireceğim ya da atacağım artık takımdan. Gerçi nasıl atacaksak. Hem de tam Gül, Glik, kes bıdı bıdıyı. Zalewski, Zalewski, Zielinski, Zielinski, Zielinski. seksen dörtlük.
Az sonra değişim yapacağım arkadaşlar. İkinci yarıda. kırk, kırk dokuzuncu ya da altmışıncı dakikada yapalım. altmışıncı dakikada. Kayın kayın beyler. Heh, Szymanski. Szymanski ne yapıyorsun koçum? Ben uzakla ben şeye basıyorum, tamam mı? Kaya basıyorum. Adam topu aldıktan sonra hala basılmış gözüküyor ve şey oluyor. Eriksen kay kay. Hocam. Hocam hiçbir şey yok ya. Serbest vuruş. Arkaya serbest vuruş. Serbest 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 vuruş. Bir türlü söyleyemedim ya. Swiderski, Zielnski, Lewandowski neredesin koçum, biraz göster kendini. Adı Lewandowski şu mu? Le- Lewandowski sen misin? Yok, bu Lewandowski değil. Oğlum Lewandowski nerede? Aha, Lewandowski. Sana Ballon d'Or kaldıracağım oğlum. iki bin yirmi üç Ballon d'Or'unu sana kaldıracağım. Biliyorsunuz ki iki bin yirmi iki Ballon d'Or'unu Spor'ta Karim Benzema aldı. iki bin yirmi üç Ballon d'Or'u da Lewandowski alacak. Ya Lewandowski ile sen kaleye gittin mi zaten o goldür. Adamlar boşuna Lewandowski demiyor. Lewandowski diyor bazıları. Ama ben mesela Lewandowski diyorum. Ama arada bir de Lewandowski diyorum. Yani ikisini de kullanıyorum arkadaşlar. Böyle Messi arka planını falan da nasıl yaptığımı göstereceğim arkadaşlar. yirmi abone olursak bir tane hile var onunla. Kalede Szczesny adamsın. Arka direği korusanıza. Ben ön direği korurum. Ee, out. Tabi arkadaşlar böyle futbol videoları çekmek istiyorsanız futbol hakkında çok bilgili olmanız lazım. Böyle kafadan atarak zaten şey oluyor. Sonra linçleme falan yapılıyor. Zielinski, Zielinski, Zielinski vurdu ve gol! Tam doksana füze. Allah'ım bu bir şaka mı? Zielinski doksana füze. Tam yirmi, yirmi metre mi oluyor? Evet. beş metre oluyor. beş metreden Zielinski füze attı. Kayın kayın çocuğum. Faul faul falan acımayız biz. Arkadaşlar ben İncil Spor'a gidiyorum tamam mı hafta sonları. Dün benim Mert diye bir arkadaşım var. <laughs> Adam kaleye giderken ben e, yani beş beşti sanırım. E, son dakikalarda altı beş olmasın diye çocuğu kendime ittim. Sonra da kaydım çocuğa. Hoca penaltı verdi. Gol atamadılar. Kalede şey vardı çünkü. Kaan vardı o yüzden. Zurowski son anda kaleci. Son anda kaleci.
Lewandowski haydi çocuğum. Zurovski. Krikova. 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 Arkadaşlar ben öylesine eğlence olsun diye oynuyorum FIFA Mobile'ı. Yoksa ben FIFA Mobile'la pek ilgim yok. Benim D, D, D L S yirmi üç ile ilgim var. Hatta ikinci videomuz da D L S yirmi üç ile ilgili olacak. Zielinski, Zielinski, Zielinski şut ve gol. Zielinski, Zielinski hat-trick. Zielinski hat-trick yapıyor. Aa, Zielinski gitmiyormuş, Zalewski. Ve füze tam doksana iki kez füze attı. Zielinski hat-trick. Şemul. İndirir onu Kilic. Kilic, Sayzamanski, Zielinski son anda kaleci. Seni seçtim çocuğum. Glik. Glik. Glik ya, biraz daha geriye gitseydin keşke. Dur, oyuncu değişikliği. Hmm. Şimdi sol beke, sol bek neredesin? Dur. S L B tamam, sen yere geç çocuğum. Lewandowski sen moda yer al. Kılıç sen Zielinski'nin yerine geç. Ya şaka yaptım. Zielinski'nin yerine bir adam geçmez. Kaydet diyelim. Bir tık ileri aldım takımı. Hocam. Hocam faul ya. Ya hocam ya niye serbest vuruş ya? Penaltı olması lazım hem de bize bizim kullanmamız lazımdı. Hayır. Ne oldu? Offside mı? Offside, tahmin ettiğim gibi. <laughs> Hmm. Sana atıyorum çocuğum. Lan. Oğlum şey ne yapıyorsun ya? Seni de mi değiştireyim? Peki. Kaydet diyorum.
Kaleci değişikliği ne zaman yapılacak? Bir de buradan gol oluyormuş. Pi. Ya. Uy, var ya o gol olsaydı o. O gol olsaydı tarihe geçerdi ama yavaşladı son anda. Onu herkes tutar. Ve doksan artı beş bitiyor. Arkadaşlar bugün bu kadar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Part iki hızla gelecek.